Merhaba arkadaşlar. Bugün arıtma suyunun debisinin çabuk düşmesiyle ilgili problemi çözmeye çalışacağız. Şöyle bir önce bir kontrol edelim. 2 litrelik bir suluk bu. Şöyle bir debiye bir bakalım. Normalde bu eskiden ilk yaptığımda aldığımda 5 litreden sonra düşüyor. 4-5 litreden sonra düşüyordu debisi. Şu anda fark ediliyor mu bilmiyorum. Yavaş yavaş düşmeye başladı. 1 litre doldu. Bunda bu filtrede arıtmada pompa yok. Pompasız normal suyun basıncıyla doluyor. 1,5 litreye daha gelmedi. Evet, gördüğünüz üzere daha 2 litre olmadan gayet inceldi. Artık bundan sonra çok çok ağır akıyor. Yani 1,5 litreyi dolduramadık diyebiliriz. Şimdi durumu bu. Şimdi bu sorunu nasıl çözeceğiz ona bakacağım. Gördüğünüz gibi 1,5 litreden sonra debi bayağı düştü. Bayağı inceldi. Öncelikle arıtma suyuna girişi, ana su girişinin vanasını kapatıyorum. Eğer elinizde bir akü veya bir adaptör ve beraberinde bir pompa varsa, araba lastik pompası, genleşme tankını hiç yerinden sökmeden şuradan da doldurabilirsiniz. 6 PSI basınçıyla. Eğer elinizde bunlar yoksa şu genleşme tankını yerinden söküp bir benzin istasyonundaki lastik pompalarında 6 PSI basınçla doldurabilirsiniz. Biz şimdi burada kendimiz dolduracağız. Akümü ve pompamı getirdim. Bu LED ampuller için kullandığımız 12 voltluk trafolar bu işi görmezler. Bunlar yüksek akım çeken pompalar. 15 amper gibi bir akım çekiyormuş maksimum. Yüksek amperli bir adaptör lazım ya da böyle bir akünüz olması gerekiyor. Bağlantıyı nasıl yapacağız? Orta uç artıdır.
Ben onun için şu şekilde bir krokodil kullanacağım. Siz bunu takviye kablosuyla da yapabilirsiniz. Bu şekilde bağlantıyı böyle yaptım. Doğrusu takviye kablosuyla yapmak. Bu uçlardan biri eksi, bazen ikisi birden olur. Bazen sadece birinde bağlantı vardır. Siz onu deneyerek bulursunuz. Ben de şimdi deneyeceğim ilk önce. Bir sağdakini deneyip bağlayayım. Bağlantımı yaptım. Öncelikle bir boşta deniyorum. Bakalım çalışıyor mu? Gördüğünüz gibi bağlantının kalitesizliğinden kaynaklı akımı kaldırmadı ve burası yandı hemen. Bu tarz işlerde siz benim gibi üşengeç olmayın. Arabaya gidip takviye kablonuzu alın. Bir daha deneyelim. Boşta çalıştırıyorum. Evet, şu anda boşta çalışıyor. Şimdi bağlantımızı yapıp pompamızı çalıştıralım. Şimdi genleşme tankını yukarıya aldım. İç suyumuzun içinde basınç yok ama aslında su var. Su var. O yüzden bu su bastığımız, hava bastığımız sürece içine sürekli su akacak içinden. Bu haznemiz 8 litrelik. Hava bastığımız sürece su akacak. O yüzden yukarıya almak, düzgün bir yer almak en doğrusu. Bağlantımızı burada yaptık. Şu çizgiye gelene kadar basacağım. Gördüğünüz gibi içerideki basınçtan dolayı, basınç düşüklüğünden dolayı su var ama akmıyor.
Şimdi toplayıp yerine koyalım. Testimizi yapalım. Havamızı bastık. Zaten havanın basıldığını, içindeki suyun çıktığını haznenin hafifliğinden de anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tek elle kaldırabiliyorum. Öncesinde gülle gibiydi. İçinde dışarıya atılamayan su olduğu için bağlantımızı yapalım. Dediğim gibi 6 PSI gibi basınç basarsanız yeterli olur. Bağlantımızı yaptık. Şimdi suyumuzu da verelim. Dolmasını bekleyelim. Belli bir süre hazne tamamen dolana kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra testimizi yaparız. Genleşme tankımızın basıncını yükselttik. Bir süre de bekledik. Bakalım şu anda suyumuz ne durumda. Öncesinde seviye düşmeden 1,5 litre kadar doldurabilmiştik. Bakalım şimdi ne kadar dolduracağız. Basınç düşmeden. 2 litre yaptık. Daha basınç düşmedi. Hemen diğer suyu da koyayım.
3,5 litreye geldi. Hala basınç düşmedi. Gördüğünüz gibi bunun hacmini bilmiyorum. Bunu da ölçeriz birazdan. Hala basınç düşmedi. 800 mililitrelik bir hazne daha var. Hala basınç düşmedi. Bu da herhalde 1,5 litrelik rahat vardır. Bunu boşaltayım. Bir daha deneyelim. Bu kadarını ben de beklemiyordum. Evet. Buradan sonra basınç kesildi. Toplamda ne kadar doldurmuşuz? Bu ikisini 4 litre kabul edelim ki fazlası var. Şöyle baktığınız zaman 2 litrenin üstünde. 6 litre.
1,5 litre burada var. Bunun bir tanesini fulllemiştik. 800 mililitre bu. Belli olmuyor. 7,5 8 litre deponun tamamını tek seferde doldurduk. Genleşme tankının düşen basıncını tamamlayarak arıtmamızın suyunun çok kısa sürede incelmesini, çok kısa sürede basıncın düşmesini engellemiş olduk. O sorunu çözmüş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler.